Sevgili izleyiciler, Almanya'da ortalama maaş Nisan 2023'te 4323 euro olarak belirlendi. Enflasyon son yıllarda gelir artışını tüketti. Peki Almanya'da ortalama brüt maaş ne kadar? Gelin hep birlikte bakalım. Almanya Federal İstatistik Ofisi bu konuda son verileri yayınladı. Destatis'e göre Nisan 2023 itibariyle tam zamanlı çalışanların ortalama brüt maaşı 4323 euro olarak belirlendi. Bu yıllık yaklaşık 51.876 euro brüt maaşa denk geliyor. Federal İstatistik Ofisi bireysel maaş çoğunlukla ortalama aylık maaştan farklıdır ve birçok faktöre bağlıdır diyerek bu verilerin değerlendirilmesi gerektiğini belirtti. Bu faktörler arasında cinsiyet, yaş, eğitim durumu ve işin gereklilik düzeyi, meslek veya çalışma süresi gibi iş yeriyle ilgili özellikler de yer alıyor. Ayrıca sektör, işletme büyüklüğü ve toplu sözleşme bağlayıcılığı gibi işletme özellikleri de maaşı etkileyebilir. Çalışanların sadece 3'te 1'i ortalama maaştan daha fazla kazanmaktadır. Grafiksel olarak gösterilen maaşlar sağ eğilimli dağılım göstermektedir. Yani çalışanların yaklaşık 3'te 2'si ortalama maaştan daha düşük maaş almaktadır. Özellikle sektör aylık ortalama gelirler üzerinde belirleyici bir etkiye sahiptir. Artan maliyetler birçok tüketiciyi zor durumda bırakıyor. Enflasyon Almanya'daki son gelir artışını da tüketti. Ortalama gelir 2022'den 2023'e %5,1 arttı. Ancak enflasyon oranı %5,9 olarak gerçekleşti. 2021 ve 2023 yıllarını karşılaştırdığımızda da fark daha büyük. 2021'den 2023'e kadar enflasyon toplamda %13,2 olurken ortalama gelir sadece %5,8 artarak 33.558 Euro'dan 35.510 Euro'ya yükseldi. Ortalama net hane geliri 2021'den 2023'e kadar 41.887 Euro'dan 43.795 Euro'ya çıktı. Bu rakamlara sadece maaşlar değil, kira gelirleri veya transfer ödemeleri gibi diğer gelir türleri de dahil edilebilir. 2024 yılı başında asgari ücret 41 sent artarak 12,41 euro oldu. Bir sonraki yılbaşı itibariyle 41 sent daha artacak. Emekli maaşları ise 1 Temmuz 2024 itibariyle %4,57 oranında arttırıldı. Sizce Almanya'da maaşlar yeterli mi? Konuyla ilgili yorumlarınızı videonun altına yazarak bizlere iletebilirsiniz.